Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim, soru çözüyoruz.
Evet, sorulara başlıyoruz.
Hocam hangi konudan çözüyoruz?
Bölme konusu.
O zaman sizdeyiz hocam.
Hadi bakalım. Aşağıdaki çemberlere birden başlayarak ardışık doğal sayılar şekilde gibi yerleştiriliyor gençler. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı diye ifade edilmiş. Satırlar da sağ tarafına yazılmış. Bu şekilde devam ediyor ve burada dikkat ederseniz boyanmış bir yer var. Bu şeklin ikinci satırındaki boyalı çemberlerin içindeki sayı on bir ile tam bölündüğüne göre diyor. Şeklin satır sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. Şimdi gençler burada satırları tek tek bakalım. Birinci satırda bir diye bir eleman var. İkinci satırda iki ve üç. Burada biz sondaki sayı bizim için önemli. Çünkü bize boyalı olarak verilen o ikinci satırda o sarı olan yer son eleman. Şimdi bu sistem gençler üçgen sistemi diyoruz biz buna. Ve Gauss'un bulduğu n çarpı n artı bir bölü ikiyi uygulayabiliyoruz. Ama ben size göstereyim bunu. Şimdi Gauss'un bulduğu formülde birden n'e kadar sayıların toplamı, dikkatli bakarsanız buradakiler de hep birden başlayarak gösterilmiş. N çarpı n artı bir bölü iki diyelim biz buna. Birinci satırı kullandığımız zaman bakın ne geliyor? bir çarpı bir, bir daha eklersek iki, ikiye böldük ve bir sonucu gördüğünüz gibi gelmiş oluyor gençler. Mesela ikinci satıra baktığımız zaman iki çarpı üç bölü ikiden ikiler gidiyor. Bakın kaç geldi? üç geldi. Son eleman üç oldu ve bu şekilde devam ediyor. Şimdi bizimki x'inci satırdı. O zaman aynı yere koyduğumuz zaman, yani n'in yerine x koyduğumuz zaman ne gelecek ona bir bakalım. X çarpı x artı bir bölü iki. Şimdi soru diyor ki bu on bire bölünecek. Şimdi gençler on bir özel bir sayı, bir asal sayı biliyorsunuz. Ya x ya da x artı bir on bir olması lazım ve soru da olabilir diyor. İlk aklımıza gelen şu olabilir mesela. X'e on bir verelim. Direkt bölünür. Yani bakın x'e on bir verirsem on bir çarpı on iki bölü iki yapacaktır. Sadeleşir ve altmış altı gelecektir. Sorun da kalmıyor. Çünkü altmış altı da on bire bölünebiliyor on bir olduğu için. Ama x on bir şıklarda yok. Peki başka nasıl olabilir? E, burada x artı bir var. Oraya on verdiğimiz zaman on bir oluşacaktır. Bir de onu deneyelim. X'e on verdik. on artı bir daha on bir yaptı. Bölü iki. Dikkatli bakarsanız burada da elli beş oluşuyor ve o da on birin bir katı oluyor. Bu şekilde bulabiliyoruz. Yani x'imiz burada on ya da on bir olacaktır. Ama şıklarda on olduğu için onu işaretliyoruz. Tabii ki de daha katları da olabilir ama şıklarda o ifadeler yok. Mesela yirmi iki olabilirdi. yirmi iki de zaten on birin bir katı ama dikkatli bakacak olursanız şıklarda yirmi iki de görünmüyor. Bundan dolayı A şıkkı doğru cevap oluyor gençler. Evet. Geldik ikinci örneğimize gençler. Bir okulda aşağıdaki şekilde bir kısmının gösterildiği üst üste dosyalar verilmiş. elli klasörden oluşan, en alttakinin sıra numarası bir olmak üzere üste doğru sayılarak sıra numarası dördün katı olan dosyalar alınıyor. Kalan klasörde alttan itibaren sayılarak sıra numarası altının katı olan klasörler alınıyor diyor. Şekle bakalım, klasörler dizilmiş burada. Buna göre ilk durumda en alttan kırk beşinci Sırada olan klasör son durumda kaçıncı sırada olur diyor. Şimdi ilginç bir soru. Bunun değişik versiyonları da var gençler. Bu versiyonuna dikkatli bakalım. Önce dördün katı olanlar dosyalardan çekilecek ve bizim o kırk beşinci sırada olan dosyamız aşağı doğru inmeye başlayacak. Şimdi dörde bölünenler, yani dördün katı olanlar kimler? Nasıl bulabiliriz? Gençler gördüğünüz gibi elli tane klasör diyor ama bizim işimiz kırk beşinci klasörle ilgili olduğu için kırk beşin üstü bizi ilgilendirmiyor. Ben kırk beşi alıyorum ve kırk beşi dörde bölüyorum gençler. Yani bir ile kırk beş arasında dörde bölünenler kaç tanedir derse kırk beşi alırsınız. dörde böldüğünüz zaman on bir kere var. kırk dört ve bir kaldı. İşte on bir tane dördün katı vardır. Şimdi bu on bir taneyi çekip alıyoruz. Yani mesela bunlar dört, sekiz, on iki, on altı böyle tek tek de sayabilirsiniz ama on biri bulduk. kırk beşten on biri çıkardığımız zaman burada otuz dört geliyor gençler. Yani bizim o kırk beşinci dosyamız otuz dörde kaydı. Tamam. Soru sonu diyor ki kalan klasörler alttan itibaren sayılarak, yani bir ile otuz dört arası oldu şimdi. Sıra numarası altının katı olan klasörler alınıyor. Şimdi aynı tekniği yine uygulayalım. bir ile otuz dört arası diye konuşalım. altının katı olanları bulmak için otuz dördü alacağız ve altıya böleceğiz. beş kere var gençler otuz. Kalan yine bizi ilgilendirmiyor. Tam beş tane vardır. Bakın yani altı, on iki, on sekiz diye sayabilirsiniz. Bunlar beş tanedir. Kısa yolu bu şekilde bulunuyor. Bizim dosyamız otuz dördüncü sıradaydı. Şimdi beş tane daha çekildi ve daha aşağı doğru düşmeye devam etti. otuz dörtten beşi çıkarıyoruz ve yirmi dokuz sonucuna ulaşıyoruz. Cevap da burada B şıkkı oluyor. Burada diğer versiyonunu konuşacak olursak şöyle olabilirdi mesela. dördün katı olanlar çekilirdi. Hemen arkasından altının katı olanlar çekilirdi. İşte o zaman bundan daha farklı bir sonuç bulursunuz gençler. Bu soruyla karşılaştırmaya dikkat edelim. Yani e, bizim için burada önemli olan dördü çektikten sonra tekrar sıralıyoruz. Ondan sonra altının katı olanları çekiyoruz. Güzel bir soru. Yoksa farklı bir sonuç bulabiliriz.
Hocam bitirdik mi?
Evet, bitirdik.
O zaman arkadaşlar eğer bu soruları sevdiyseniz aşağıdaki linklerde kendi kitabımızdan çözdük, onu bulabilirsiniz. Hocam teşekkürler. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın gençler.